Amerikan sineması Oscar ödüllü ünlü yönetmen Oliver Stone'un oğlunu konuşuyor. Sean Stone, İran'da Müslüman olduğunu açıkladı. Şii mezhebini seçen Sean Stone, Ali adını aldı.
And goes to Iran under whose
All in a strange way because he's another one of these.
Oscar'lı ünlü yönetmen Oliver Stone'un oğlu Amerikan sinema dünyasını şaşırttı.
Criticize the Obama administration for secrecy and on many fronts. To me,
Türkiye'nin ülke imajını zedeleyen 1978 yapımı Gece Yarısı Ekspresi filminin senaristi olarak tanıdığı Stone'un oğlu Sean Stone, Müslüman oldu.
not know, and strikes a co-production deal and goes to Iran under whose auspices
Stone, kararını İran'da belgesel çekiminde açıkladı.
Stone, who I knew as a 3-year-old towhead, has not fallen far from the trees.
Haberi Fransız haber ajansı duyurdu. Sean Stone, İsfahan'dan telefonla yaptığı açıklamada İslamiyet'i seçtiğini doğruladı.
Stone, no Sean Stone, but believe is news.
Annesinin dini Hristiyanlıkla babasının dini Museviliğe arkasını dönmediğini
I just don't understand why we are so.
criticize the Obama administration for secrecy and on many fronts.
ise özellikle vurguladı.
To me, this is indicative of the idea of going away from a fossil fuel economy and going towards a nuclear-based economy.
İran basını ise ünlü yönetmenin 27 yaşındaki oğlunun Şii mezhebini seçtiğini ve Ali adını aldığını duyurdu.
Do not know, and strikes a co-production deal and becomes the hottest.
Thermonuclear fusion technologies, which I think a lot of Republicans would agree with, and even Obama has pushed, but obviously right now we're in a tough situation because of Japan.
Belgeseller çeken Sean Stone, babasının sinema dünyasında iz bırakan filmlerinde küçük rollerde görünmüştü.